Selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, yine Pekka'mızı bir kullanalım. Pekka ve Mega aynı şeyde. Nasıl başlasak acaba? Ağır abiler mi? Nasıl bir şey yazsak? Sen vur ya, tamam, sana izin verdim ya. Bugün bendensin. İzinlisin sen, tamam. Karışmıyorum sana. Ama sana karışırım kardeş. Ops. Ne kullanıyorsun sen ya? Niye ihtiyacın olsun ona? Şu elektro ruhu bir alabilir miyiz? Niye istediğimiz şimdi anlayacaksınız. Hop gitti, tamam. Hadi. Oh, suyundan da koy. Pekka'ya bak be koçum benim. Yalnız onu almazsan hatırım kalır. Of. Yalnız ona da vurun. Avcı. Avcı onu al. Heh. Öyle iksir fazlası olup da önümüze geçmesin kanki. Meyve Dragon. Vay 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 vay, ne kullandığını anladık. Hadi bir sıçra. Tamam, boşa gitti. İlginç bir deste yapmış. O da benim gibi uydurmuş herhalde. O kulesi gitti. Kurtaramaz. Aa, kurtarabilir. Şaka yaptım, şaka yaptım. Kurtarabilir misin ya? Kurtarabildin bak. Abi vay be. Minyon sürüsü oynuyor. İlginç. Benimki de ilginç. Baştan sona sallama bir deste. Ama iş yapıyor. İlginç. Daha ilginç. Tamam ya, yapıştır. Elektro da gönder. Abi şuradan da Valkür'ü gönder. Diğer kuleye gitsin. Hook'u da eline al. Minyon sürüsüne karşılık. Ne olur ne olmaz. O kuleyi de aldık. Güzel. Gayet iyi şu an için gidişimiz. Bu Pekka'ya bir atsın yavaş yavaş. Bakın şimdi şurada bunun alan derinliğine vurmasını kullanacağız. Ya bu arkadaş niye maçı bırakmadı ya? İki kulen gitmiş abim ya. Konuşturma beni şimdi. Tamam, hatta solu veriyorum sana, tamam. Al senin olsun. Tepe tepe kullan. Tamam. Al, okları da elime aldım. Anında aldım bak. Ne yapacaksın şimdi? Hala. Of of. Bir şey demiyorum sana. Verdim, hediyem olsun sol kule. Görüşmek üzere, izlediğiniz için teşekkür ederim.